Bitmişi özlüyor her giden. Her gelen ten aratıyor gideni. Bekliyor Leyla, bekliyor. Bekliyor bu eve döndüm dememi. Aşk ikinci plan. Bir ilişki ancak huzurla bilenir. Severken ölmeyi düşünmedim. Bunu baştan kim bilebilir? Gözlerim artık sapsarı. Buram buram sen bitiyor geceler. Aklıma gelince deliriyor gibiyim. Huzurda kayıp ve yaş dolu peçetem. İlacın benim, ilacım Leyla. Bu da kaçıncı reçetem? Gündüz gelemedin işin mi vardı diyor. İnadı bırak da bana gece gel. Kör geceler yine Leyla'm. İstesem de sana gelemem. İstesem de sana gelemem Leyla'm. Kalbini yeniden delemem. Ölüm bir kere yenmişken bizi ikinci kez beni yenemez. Biliyorum Leyla, biliyorum.
Dünyanın oksijenini bir başına üretir gözleri. Ben kaybettiğimi özlerim, vazgeçtiğimi değil çok özledim. Yer kabuğunu magmaya kadar eritir sözleri. Zekası taşa çevirir dünyanın gördüğü en kıvrak dansözleri. Kışa çevirir yazları, hem boşa üşütür bizleri. Öyle gelişi güzel oldu ki gidip tekrar gelsin istedim. Kaybeder en güzel hisleri, yol gösteremez izleri. Gidişini izleyin, tav eder kendine hissizleri. Gitsen de geri gelsen hep, nefesin yapışsa enseme. Dert yerine bir defa el versene, sevinir seven, sen seversen. Senden önce canım acımazdı, yaram çoktu ama acımazdı. Eski bir hatıra, acımasızdı, acımasızdı, acımazdı.
Adını dağlara yazdım yarim, dur camlara kazdım. Kışın masal günlere.